Merhaba, bu videoda sizlere sabah şişkinliğini yok eden beş adet kahvaltılık besin hazırladık. Sizler de bildiğiniz yöntemleri yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şişkin bir karın, mide ağrısı ve rahatsız edici bir tokluk hissiyle mi uyandınız? Dünya üzerindeki milyonlarca kişinin yaşadığı bu sorunun aslında pek çok nedeni olabilir. İşte şiş bir şekilde uyandığınızda sizi rahatlatacak beş besin. bir. Ananas. Mide şişkinliğinizin sebebi vücudunuzdaki fazla tuz olabilir. Böyle durumlar için uzmanlar kahvaltıda ananas gibi yüksek potasyumlu yiyecekler tüketmenizi öneriyor. Çünkü potasyum vücudunuzdaki sodyuma yani tuza karşı panzehirdir ve şişkinliği en kısa sürede ortadan kaldırır. iki. Yulaf ezmesi. Şişkinlik söz konusu olduğunda çoğu kişi lif konusunda temkinli davranır. Ancak iki tür lif olduğunu unutmamak gerekir. Çözünür ve çözünmez lif. Eğer şişkinliğinizin nedeni kabızlıksa çözülmeyen lifleri tercih etmelisiniz. üç. Muz. Şişkinlikten kurtulmak söz konusu olduğunda potasyum ve çözünür lifin çok önemli olduğunu vurguladık. Muz da hem potasyum hem de çözünür lif bakımından zengindir ve bu da onu harika bir kahvaltılık alternatifi yapar. dört. Su. Göründüğü kadar basit. Güne suyla başlamak şişkin karnınız için harikalar yaratabilir. Vücudumuz bir gece önce yediğiniz tuzlu bir yemekten dolayı ödem toplamışsa, su içerek bu ödemi kolayca atabilirsiniz. beş. Hindistan cevizi suyu. Hindistan cevizi potasyumla doludur ve bir bardağı günlük potasyum ihtiyacınızın yüzde on üçünü sağlar. Hindistan cevizi suyu, muz, ananas ve biraz yeşillik kullanarak hazırlayacağınız smoothie ile vücudunuza yeterli potasyumu alarak ödemlerinizden kurtulabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.